Bak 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 zınk. Hafif biraz daha erimesi lazım. Ya şu ekşiliğe bayılıyorum ya. Oğlum bana niye sıçraysın ya? Abi üstüme sıçradım, oluyor bana bir şey. Daha sakin ilerlemem lazım. Süt ürünlerini acayip seviyorum. Dondurmayı apayrı seviyorum. Yani aslında ben çok diyet yapmaya uygun bir tip değilim ha. Ne diyorsun? Vallahi çok iyi bir tat geldi. Şöyle güzel, mükemmel, fantastik, bombastik bir dondurma tarifimiz olmasın mı ya? Dondurmada limonu sever misin Oğuz?
Güzel hocam. Fresh. Yazın güzel gidiyor.
Buz parmağı hatırladın mı?
Öf.
Aa, niye buz parmağı yapmıyoruz lan? Buna bir kalıp alalım, buz parmağı deneyeceğiz arkadaşlar ama bambaşka bir buz parmak olacak. Bugün böyle yüksek proteinli ve yine tabii ki bomba lezzetli bir dondurma tarifimiz var. Şöyle bir sürpriz var. Geçenlerde dondurma aldım. Bugün limonlu dondurmalarımızı limon kalıbının içine koyacağız. Bilmiyorum hatırlar mısınız da şu trend olmuştu bir ara. İçindekini de yedim, beğendim. Dedim ki ben bunu yaparım. Hem de neyle? Yüksek proteinli olsun diye lor peynirle yapacağız.
Vallahi Hüseyin geldi. Baba geliyor.
Lor peynirimiz az yağlı, yüksek proteinli, %20 protein oranı var. Eğer file market varsa etrafınıza gidin bir göz atın. Nacizane tavsiyem. File gerçekten işini güzel yapıyor. Takdiri bence hak ediyor. Şimdi dondurma yapacağız. Yüksek proteinli olacak. Yazın vallahi kurtarıcı niteliğinde bir tarif yapmak istiyorum. Çünkü ben de yemek istiyorum. Aşırı derecede dondurma seven biriyim. Bak anlatırken bile ağzım sulandı. Onun için bu yaz dondurma tariflerini bir tık abartmak istiyorum. Çünkü bana da çok lazım olacak. Şimdi malzemelerimiz 200 gram lor peyniri kullanacağız. Bir tam limon suyu kullanacağız. Bunun kabuğunu da kullanacağız. 2 yemek kaşığı bal kullanacağız. Bu balı gönderdiler. Bakalım bu tarifte anlayacağız nasıl bal olduğunu.
Bakacağız.
Eğer güzelse markasını da vereceğim. Değilse markasını vermem. 150 gram süzme yoğurt kullanacağız. Zeytinyağı ve krema. Şimdi çok fazla süt ürünü olduğu görünüyor ama bak bunun altını defaatle çiziyorum. Şimdi lor peynirini zaten sayma. Bu süt ürünleri olarak en iyisi. Şimdi bundan sadece ne kadar koyacağım biliyor musun? Bir tatlı kaşığı. Bundan da 150 gram. Yani bir kasenin yarısı. Bir tatlı kaşığı bir kasenin yarısı. Şimdi sen eğer şu yediklerinle şu kadar miktarla haftada 2 kere 3 kere yesen bunu, kalorisi, protein oranı zaten çok iyi. Eğer sulanıyorsan, yağlanıyorsan bence bu işi yapma. Buna inanıyorsan daha doğrusu, öyle bir şey yok. Sen günde bundan 500 gram yersen, bundan 2-3 kaşık yersen o da günde. Şundan da 300-400 gram yersen anca çok kötü bir deri kaliten olabilir. Ama bu porsiyonlarda bir şey olmaz. Garanti ediyorum. Şimdi bugün yapacağımız tarif için bize şöyle bir şey lazım. Bir kap. Bir de el mikseri gibi bir şey bu. Malzemelerimizi yavaş yavaş dökerek başlayacağız. Öncelikle lor peyniri. Şöyle lor peynirini gösterelim güzel bir. Ya lor peynirini görünce de böyle çıtırdan bir mutluluk sarıyor beni. Çünkü lor peyniri yani bizim kardeşimizdir ya. Bak vallahi diyorum.
Gariban ya bunlar. Bunlar bizim yükümüzü taşır, derdimizi çeker, yorulur sırtına bineriz.
Hani zora sıkıştın, protein oranını karşılayamıyorsun, canın sıkkın, eve gelmişsin. Ne böyle bir şey yiyesin var, ne protein alacak bir kaynak var. Hop lor peyniri böyle bir çıkıyor aga.
Merhabalar.
Diyor ki kardeşim ben buradayım. 200 gram lor peyniri. Şöyle bir tadım testi.
Bir şey diyeyim mi? Çok iyi. Bak bu markayı ben kesin yazayım. Diyeceğim ki sizin şu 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 ürünlerinizi çok sevdim. Birlikte çalışmak ister misiniz? Bunu da daha önce hiçbir gıda markasına söylememiştim. Şimdi bu lor peynirini ne yapacağız abi? Önce krem haline getireceğiz. Krem haline getirmek için de şimdi buna yoğurdu da ekleyelim madem. Ölçü işini ortadan kaldıralım. Gel bakayım buraya yoğurt. Bu arada evde yoğurt yapma, lor peyniri yapma videoları da hazır. Yakında onları da paylaşacağım. Yani burayı böyle derya deniz çok güzel içeriklerle doldurmayı düşünüyorum açıkçası. Zaten Filozofun Mutfağı mobil uygulamamızı biliyorsunuz artık. Bütün tariflerin içinde olduğu. Burada yaptığım, canlıda yaptığım bütün tarifleri oraya ekliyorum. Açıklamaya da linki koydum. İndirmek istiyorsanız oradan indirebilirsiniz. Yani uygulamanın içine gördüğün tüm tariflerin yapılışını da görebileceksin. İnşallah başarabilirsek. Çok tarif var çünkü. Ama artık düzenli olarak çekiyoruz. Bu da bir gelişmedir. Şöyle süzme yoğurdumuzu da koyalım. 150 gram. 200 grama bir 40 gram koyalım bakalım ne olur. Oğlum bana niye sıçraysın ya? Abi üstüme sıçradım, oluyor bana bir şey. Daha sakin ilerlemem lazım. Geliyor. Bak geliyor. Süt ürünlerini acayip seviyorum. Dondurmayı apayrı seviyorum. Yani aslında ben çok diyet yapmaya uygun bir tip değilim ha. Hani böyle gerçekten damak tadıma göre hareket etsem var ya Oğuz, şaşırırsın. Bak dersin ki yani hocam bu kadar da iştahlı olamaz.
Hocam ben onu çok iyi gördüm ya.
Sen onu çok iyi biliyorsun.
Ben onu çok iyi gördüm de.
<laughs> İzmir yarıştan sonra İzmir'de var ya arkadaşlar, yarışma döneminde İzmir'de 7 tane üst üste, bak arası yok ha, üst üste fast food yedim. Ne yiyip neyden kalkıyorum, ne yiyorum hiçbir fikrim yok. Yani bir hatırlamıyorum lan ne yediğimi. Şu an kıvamımız bu. Birazdan bunu bambaşka bir boyuta taşıyacağız. Şu an çok güzel bir yoğurt kokusu var. Bu arada bu süzme adamları öve öve de bitiremedim ya. Bu kadar da övülmez de kokusu yok. Yani böyle ağır bir kokusu yok, öyle söyleyeyim. Sadece bir süt kokusu geliyor. Neyse ben ulaşacağım onlara ama.
Bir bal tadım testi mi önce yoksa direkt atacak mısınız?
Ya bunu her türlü bu balı kullanacağım. En son tadayım. Şu an haydi bakalım, 2 kaşık balımız var. Ay bayılıyorum, şu yoğun 2 tane farklı şeyin karışması beni gereksiz bir yükseltiyor. Şimdi gelelim bu balı teste. Benim bal geçmişim var. Nasıl var? Rahmetli dedemin yanında, dedem benim şarkütericiydi. Taze bal, tereyağı, köy yağı, böyle bal falan falan satardı.
Çiçek balı gibi kokuyor.
Çiçek balı ya. Tam çiçek balı.
Değil mi?
Ve güzel bir bal. Şey değil, dümende değil ha, güzel bal. Beğendim. Markasını vereceğim. Bunu bana böyle hocam işte yorum yap bize. Hani böyle paylaş falan asla değil. Hatta ben özellikle bana paylaşmamı istiyorsanız, yani öyle gönderiyorsanız gönderme diyorum. Ona rağmen yok hocam sen sadece tadına bak, bize geri dönüş ver yeter diye gönderdiler. Ama beğendiğim için sizlerle de paylaşayım. Alpar bal çiçek balı olarak güzel. Zaten işbirliği olarak çalıştığım bir şey olursa size söylerim. Nereye geldik abi? Buna geldik. Ne katacağız buna? Diyor ki zeytinyağını kat, bir de kremanı kat, olayı kapat diyor. Tek bir tatlandırıcı kullanmış olduk. O da bal. Şimdi kalan son malzemeleri de koyacağım. Tatlı kaşığı zeytinyağı.
Şimdi oyuna kim girmedi henüz? Kremamız ve asıl bomba bu. Suyu ve kabuğu. Üf, kafayı yersin ya. Dersin ki ne oluyor oğlum? Bu tarife şey yorumu yapacaklar. Oğuz, ben sana söyleyeyim. O kadar süt ürünü işte deriyi kalınlaştırır. Ya güzel kardeşim bak şu kaç gram biliyor musun? Şu 5 gram ve bunun %18'i yağ. <laughs> Ya güzel kardeşim şundan kaç gram yağ gelecek biliyor musun? 1 gram bile değil. Hadi olsun 1 gram, sizi mi kıracağım? Şimdi diyeceksin ki gel şu markayı kapatayım. Bak %18 yağlı.
Tüm video markayı bağırdık. Yarısı okunuyor, hala markayı kapatayım diyoruz.
<laughs> Ne bileyim. Görkem bir de dur da kardeşim ya. Alo. Oo!
Hocam size video attım da WhatsApp'tan bakabilir misiniz hocam ona?
Söyle kardeşim. Ne videosu?
Protein Ocean'la ilgili.
Ne diyor?
Evet sevgili parti üyeleri, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Bana sürekli kullandığım vitaminleri soruyorsunuz. Onları şuraya yazacağım. Bu zamandır zaten Protein Ocean kullanıyorum. Soranlara da söylüyordum. Bundan sonra sponsorluklu bir şekilde çalışacağız. Vitamin ihtiyacınız olduğu zaman Protein Ocean'dan temin edebilirsiniz. Ekstra %10 indirim kodu içinde başkan kodunu kullanabilirsiniz.
Başkan videoya denk gelmen iyi oldu. Hayırlı olsun.
Hocam çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sayenizde.
Yok estağfurullah. Sen zaten Ocean kullanıyordun değil mi? Ben öyle hatırlıyorum.
Ben vitaminleri hep Ocean'dan alıyordum hocam. Başkanın kekine cream of rice koyuyordum.
Güzel. Protein Ocean ürünlerini kullanırken sponsorluğa dönmesi de bence ayrı bir keyifli. Değil mi?
Aynen öyle.
İyi, hayırlı olsun. Buradan senin kodunu vereyim. Hadi benim kodu değil de senin kodu verelim. Başkan koduyla %10 indirim sağlayabilirsiniz. Sadece başkan dümdüz. Hayırlı olsun. Tamam hadi görüşürüz Görkem.
Tamam hocam, görüşürüz. Bye.
Bay bay. Mük. Evet, kaldı bir işlemimiz. Tamam, tarifimiz hazır. Ne diyorsun? Vallahi çok iyi bir tat geldi. Bak vallahi billahi uçak. Bambaşka acil bak. Şunun donduğunu düşün.
Müthiş olur.
O kadar güzel bir yerden geliyor ki limon tadı. Sanki oftan geliyor yani, o kadar güzel. Arkadaşlar harbi çok iyi. Acayip keyiflendim şu an çünkü bambaşka muazzam bir tarif oldu ya. Böyle olunca var ya benden mutlusu yok. Şimdi bunu o kadar abartacağım ki. Çünkü hak ediyor bak, o kadar abartacağım. Hazır mısın? Gel baba. Ay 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 ooo. Alo. Oğlum çok eğlenceli duruyor lan. Birinci çinko. Sen geç lan böyle köfte. Clips. El müthiş, el muazzam. Birader bak bu böyle de yenir.
Harbi ne protein var ha bu tarifte.
Birazdan sana göstereceğim de şunları bir donduralım. Arkadaşlar bu ortalama 3 saat dolapta bekleyecek. Bakalım nasıl olacak. Zunk. Arkadaşlar yaklaşık 3-4 saat dolapta tutarsan doğrudan yiyebilirsin ama benim gibi eğer bunu bir 10 saat beklettiysen yapman gereken çıkaracaksın bir oda sıcaklığında böyle bir tarafı buz bir tarafı ezilebiliyor şu an. Yavaş yavaş kendine geliyor. Bir 15-20 dakika dışarıda bekleteceğim ve kendine gelecek. Şu an kıvam şu. Bak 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 zınk. Hafif biraz daha erimesi lazım. Ya şu ekşiliğe bayılıyorum ya. Yani ekşi tat seviyorsanız tatlı da var içinde. Yani hem ekşi hem tatlı böyle. Şeyi bildiniz mi? Buz parmak. O buz parmağın vibe'ını veriyor ama daha tatlı, daha kremsi bir şey böyle.
Vallahi çok güzel. Ben muhtemelen bunu ara ara yapacağım. Yazın böyle bir 2-3 tane daha tarif var aklımda, dondurma tarifi. Bir tane Hindistan cevizi düşünüyorum. Bir tane çikolatalı düşünüyorum. Bir tane de sürpriz olsun. Magnum tarzı bir şey olacak. Bademli. Hepsini kanalda tarifler kısmına atacağım. Filozofun mutfağı kısmına. Bunu uygulamaya da atıyorum. Açıklamaya zaten yazacağım. Uygulamanın linkini de koyacağım. Uygulamadan doğrudan planla ekleyebilirsin bunu. Afiyet olsun. Sevdiklerinize göndermeyi unutmayın. Burada şimdi daha çok aktifiz. Haftalık düzenli paylaşımlar yapacağız. Şimdiden afiyet olsun. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.